Öncelikle şöyle başlayayım. Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğü 14 Mart 2020'de korona yeni çıktığında bir açıklama yayınladı. Hapishanelerde, cezaevlerinde bazı tedbirler aldı. Bu tedbirler avukat görüşlerinin kapalı olarak yapılması, aile görüşlerinin kapalı olarak yapılması, havalandırmaya sık sık çıkılmaması ve bazı tutukluların cezaevi içindeki sosyal etkinliklerinin sınırlandırılması çerçevesinde gelişti ve bununla ilgili 4 tane açıklama yapıldı. Fakat bir süre sonra koruma önlemleri dışında tutukluların, hükümlülerin cezaevindeki sosyal alanları sınırlandırılmaya başlandı. Yeni tutuklanan tutuklular bir süre sonra 14 gün karantinada bir hücrede kalma şeklinde sınırlamalar, yine önlemler alınmaya başladı. Fakat koğuşlarda bu önlemlerin alınmasının yanı sıra herhangi bir pozitif vaka çıktığında yani aynı koğuşta kalan hükümlülere ya tutuklulara test yapılmadı örneğin. Yani onların sosyal haklarının sınırlandırılmasının yanı sıra sağlıksız bir ortamda kalmalarına neden olacak önlemler alınmadı. Siyasi hükümlere ya da siyasi tutuklulara dergi, kitap tarzı yayınların getirtirilmemesi ya da 2 ayda bir getirtirilmesi ya da avukat görüşlerinin, özellikle İzmir'de çok karşılaştık bu durumla. Avukat görüşleri telefonla yapılmaya başlandı ve bu avukatın tutukluyla ya da hükümlüyle görüşmesinde güvenli bir ortam sağlanması kuralını biraz ihlal etti bu durum. Aslında çoğu hapishanede bir süre sonra pranda şeklinde şeyler çekilerek bu önlem alınmıştı dışarıdan insanlarla temas olmaması açısından. Fakat hala özellikle Kırıklar'da, Şakran'da avukatlarla telefon görüşü yapılarak yine avukata erişim hakkı, avukatla güvenli, kimsenin göremeyeceği, duyamayacağı bir ortamda görüşme hakları engellendi. Bunun dışında koruma önlemi diye dışarı çıkma, mesela her gün spor yapma süreleri oluyor dışarı çıkıp, bunlar da engellendi ve bu bağlamda aslında koruma önlemi dışarıdan hani zaten izole bir şekilde yaşıyorlar dışarıya karşı ve daha fazla izole hale getirme ve rehabilite etme ve sağlıklı bir şekilde orada tutmak için değil de daha fazla dışarıyla bağlantılarını kesme yönünde önlemler alındığı zaman bunları hak ihlali olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Siyasi iktidar dışarıda da bize yaptığı gibi cezaevlerinde bulunan tutukluları, hükümlüleri de kişisel haklarını ve özgürlüklerini sınırlayacak şekilde pandemiyi bahane ederek sindirmeye çalışmış. Aldığı hiçbir koruma önlemi etkili olmamıştır.